Evet arkadaşlar, merhabalar. İyi akşamlar diliyorum. Ee, bir dersimizle daha beraberiz. Dersimiz e, vatandaşlık olacak artık. Bundan sonra vatandaşlık dersinde katılmış olacağız. Vatandaşlık dersimizde arkadaşlar e, dokuz tane sorumuz e, yer alacak. E, vatandaşlık dersi tabii e, yani genel manada on beş soru. altı tanesi genel kültür tarzında bu güncel konular, e, popüler bilgiler dediğimiz bölümden altı tane soru gelmiş oluyor. Diğer dokuz tane soru da bu anayasa bölümünden gelmiş oluyor. Tabii burada biz anayasada üç bölüm görmüş olacağız arkadaşlar. Vatandaşlıkta hukuka giriş bölümü, temel hukuk bilgisi dediğimiz bölüm. Buradan üç soru gelmiş olacak. Anayasanın girişi dediğimiz bölümden işte bu ilk on maddesi, sonra yasama, yürütme, yargının genel özellikleri dediğimiz bölümden üç soru gelecek. Bir de idare hukuku dediğimiz bölümden de üç soru, toplamda dokuz soru gelmiş olacak arkadaşlar diyoruz. Tabii burada e, şeyi birazcık daha e, idare hukukunu birazcık daha fazlalaştırıp bazen dörde iki e, bu, bu e, yasama, yürütme, yargı bölümünden dediğimiz e, anayasanın girişi bölümünden bazen iki e, soru da gelmiş olabiliyor arkadaşlar. Ama e, biz bu şekilde üç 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 şeklinde bölümlere ayırmış olacağız. E, dersimizde tabii burada hem e, bilgi vereceğiz hem de sonunda e, soruları da değerlendirmiş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir e, dersimize başlayalım. Evet, birinci bölümümüz temel hukuk bilgisinde birinci bölümümüz arkadaşlar toplumsal ilişkileri düzenleyen kurallar olarak değerlendirdiğimiz bölüm olmuş olacak. E, toplumsal ilişkileri düzenleyen kurallar dediğimizde arkadaşlar bizim aslında yaşantımız içinde karşımıza çıkan kurallar olarak değerlendirdiğimiz kurallar. İnsanlar tabiatları gereği bir arada yaşarlar ve bir arada yaşarken sosyal hayatı düzenleyen kurallara ihtiyaç duyarlar. Bu kurallar hukuk kuralları, din kuralları, ahlak kuralları, örf, adet ve görgü kuralları olarak beşe ayrılır şeklinde değerlendiriyoruz. Burada güzel bir tablomuz var. Bu tablomuzdan devam etmiş olalım arkadaşlar. Evet, burada e, sosyal hayatı düzenleyen kurallarda din kurallarına baktığımızda arkadaşlar, din kuralları Allah tarafından, Tanrı tarafından korunan Yani konulmuş. E, tabii biz Allah inancına sahibiz ama e, başka dinlerinde kendilerine ait kuralları, kaideleri vardır. Allah tarafından konulmuş, peygamberler aracılığı ile bizlere ulaşmış emir ve yasaklara din kuralları denir. Din kuralları şunlardır. Dünyevi din kuralları vardır. Uhrevi din kuralları vardır arkadaşlar. Din, dünyevi din kurallarında arkadaşlar bizim dünyevi olarak yapacağımız zekat gibi, namaz gibi, e, hac gibi kurallar e, ve buna bağlı olarak da arkadaşlar işte nedir? Hırsızlık yapmayacaksın, yalan söylemeyeceksin gibi din kuralları. Uhrevi din kuralları ise arkadaşlar öbür dünyayı ilgilendiren, ahiretle ilgili kurallar olarak böyle içinde ayrılmış olacak. Evet. E, ahlak kurallarına baktığımızda arkadaşlar ahlak kuralları da kişilerin birbirleri ile olan sosyal ilişkilerinin ve kendi nefislerine karşı nasıl davranmaları gerektiğini gösteren kurallara <clears throat> ahlak kuralları demiş olacağız arkadaşlar. Ahlak kuralları da arkadaşlar toplum içinde insanları değerlendiren hukuk kuralları olarak değerlendirilir. E, subjektif ahlak kuralları e, yani bize, benliğimize, özümüze ait ahlak kuralları, bir de objektif topluma açık, herkese ifade eden ahlak kuralları olarak değerlendireceğiz. Kişilerin kendi nefislerine karşı olan hukuk kuralları subjektif hukuk kuralları olarak değerlendirilir. E, sosyal hayatta kişilerin birbirleri olan birbirleri ile olan sosyal ilişkilerin düzenli ahlak kurallarına da objektif ahlak kuralları denir. Bir diğer arkadaşlar görgü kuralları, sosyal hayat düzenleyen kurallar içinde kişilerin sosyal hayatta nasıl davranmaları gerektiğini emreden, toplumun çoğunluğu tarafından kabul edilen, toplumsal hayatında insanların belli bir olayda hep aynı biçimde davranmaları sonucunda ortaya çıkan ve uygulanan kurallara görgü kuralları denir. Bu kurallarda somut davranışları düzenler şeklinde değerlendiriyoruz. Görgü görenek kuralları. Yani e, <clears throat> yemek yeme gibi, oturma gibi, böyle insanlarla konuşma gibi böyle bir görgü kuralları dediğimiz kural sistemi de yer alacaktır. Evet, bir diğer sosyal hayat düzenleyen kurallardan örf adet kuralları bir toplumda belli bir süre tekrarlanan, o toplum açısından genel inanış haline gelen ve toplumun din ve ahlak kurallarından esinlenerek oluşan kurallar bütününe örf ve adet kuralları denir. Örf ve adet kurallarının yaptırımı manevidir şeklinde değerlendirmiş oluyoruz. Bunu da yine ayrıntılarını ileride görmüş olacağız arkadaşlar. Ama tabii bizim için asıl önemli olan, yani diğerleri de toplumsal hayat içinde, sosyal hayat içinde önemli hukuk kurallarıdır ama bizim için önemli olan hukuk kurallarıdır arkadaşlar. Hukuk kuralları olarak baktığımızda sosyal hayatı düzenleyen, insanların düzen ve nizam içinde yaşamalarını sağlayan maddi yaptırıma bağlanmış kurallara hukuk kuralları denir.
Hukuk kuralları genel özelliklerine baktığımızda hukuk kuralları geneldir, herkesi ilgilendirir, soyuttur, yani kuralların bütününe konulmuştur ve süreklidir, yani devamlı uygulanırdır diyeceğiz arkadaşlar. Tabii burada bakın hukuk kurallarında demek ki e, sosyal hayatı düzenleyen insanların düzen ve nizam içinde yaşamasını sağlayan, yani belli bir düzen içinde ve nizam içinde sağ, yaşamasını sağlayacak ve maddi yaptırımlar olacak. Diğerlerinde maddi yaptırım görmüyoruz bakın arkadaşlar. Burada K P S S'de soru olarak genel manada burada soru gelmiş bir tane arkadaşlar. Hukuk kurallarının özelliği hakkında diğerlerinden ayrılan en önemli özelliği maddi yaptırımın olması. Peki maddi yaptırımı kim koyar arkadaşlar? Maddi yaptırımı tabii ki devlet koyar. Demek ki hukuk kurallarını yapan, müesses bir nizam olan, hukuk sistemini oluşturacak olan devlettir arkadaşlar. Devlet hukuk kurallarını yapar ve uymayanları cezalandırır. Yani yaptırım türleri vardır. Maddi yaptırım türleri vardır diyeceğiz arkadaşlar. Ama hukuk kurallarının özelliğini bilmemiz lazım. Bu hukuk kuralları geneldir. Herkesi ifade eder. Soyuttur. Bir olay için değil, genel manada olaylar için yapılır ve e, süreklidir, devamlı yürürlükte kalan e, hukuk kurallarıdır demiş olacağız arkadaşlar. Evet. Hukuk, hukukun yaptırımlarına bakalım. Şimdi hukuk ne dedik arkadaşlar? Müesses bir nizam olan devlet tarafından e, konulmuş e, kuralların tümüne hukuk kuralları demiş oluyoruz. Hukuk kuralları arkadaşlar tabii ki birazdan yine çeşitlerine geçmiş olacağız arkadaşlar. E, hukuk çeşitlerinde e, özel hukuk, devlet hukuku dediğimiz hukuk kurallarının böyle genel olarak içleri değerlendireceğiz. Şimdi hukukun yaptırımına bir bakalım. Yaptırım, müeyyide kavramı. Herhangi bir kuralın koymuş olduğu emir ve yasaklara uygun surette hareket etmeme, onun yap dediğini yapmama veya yapma dediğini yapma halinde karşılaşacak olan tepkidir diyoruz arkadaşlar. Yaptırım, müeyyideye. Evet, hukukun yaptırımında demek ki hukuk, devlet koymuş olduğu hukuk kurallarına uyulmadığında ne yapıyormuş? Müeyyideler uyguluyormuş. Herhangi bir kuralın koymuş olduğu emir ve yasaklara uygun surette hareket etmeme, onun yap dediğini yapmama veya yapma dediğini yapma halinde karşılaşacak olan tepkidir deniyor. Mesela devlet sana demiş ki arkadaşlar, işte otoyolda giderken kırmızı ışıkta duracaksın. Sen durmazsan, yapmazsan, yani durma işlemini yapmazsan bunun karşında ceza yersin şeklinde arkadaşlar değerlendirmiş olacağız. Veya yapma dedi, işte e, Yapma dediğini e, yaparsan, e, yapman halinde e, bu cezayı yemiş oluyorsun. Hukuk kurallarının müeyyidelerinin, yaptırımlarının türlerine bakalım arkadaşlar. <clears throat> Müeyyideleri, yaptırım türleri demiş olacağız. Yaptırım türlerine bir bakmış olacağız arkadaşlar. Evet, yaptırım türleri arkadaşlar, müeyyideler olarak değerlendirdiğimiz yaptırım türleri e, ceza. <clears throat> e, tabii ceza varsa ne vardır? Suç vardır arkadaşlar. E, bir suç işlendiğinde karşılığında ceza vardır. Bir diğer yaptırım türü cebri icra, yani zorla yaptırma arkadaşlar, zorla alma şeklinde değerlendirilir. Cebri icra da arkadaşlar e, mesela diyelim işte e, bir tazminat davası açtınız hakaretten dolayı, cebri icra vasıtasıyla alıyorsunuz. E, haksız fiillerde uygulanan bir uygulama cebri icra. Evet. Başka bir yaptırım türü tazminat, zarara uğradınız, e, karşında tazminat aldınız diyoruz bir zarar karşılığında. Hükümsüzlük, var olan kurallara uygun bir şekilde yapılmadığında o yapılan işlemin hükümsüz olması. Bu kendi içinde işte yokluk, butlan ve tek taraflı bağlamazlık olarak değerlendirilen bir kavram anlamına gelen üç tane özelliği vardır hükümsüzlüğün diyeceğiz. Ve iptal de arkadaşlar idari işlemlerde hukuka uygun yapılmadığında e, yaptırım türü olarak idari işlemlerin iptal edilmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Yani sen e, bir e, haksız e, bir uygulamayla işte meslekten ihraç edildin. E, bunu ne yapıyorsun? Danışta şey e, en altta idari mahkemeye başvuruyorsun. İdari mahkemede görüşülüyor ve ne yapılıyor? Alınan karar iptal edilmiş oluyor gibi diyeceğiz. İdari işlemlerde soru olarak gelirse arkadaşlar, idari işlemlerde yapılan e, işte hukuk dışı uygulamalar hangi yaptırım türüyle ortadan kaldırılır? İptal şeklinde değerlendirmiş olacağız arkadaşlar. Evet. Haksız fiillere karşı uygulanan yaptırım türü nedir dersek tazminat diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirmiş olacağız teker teker bu yaptırım türlerini. Şimdi içlerine bir bakacağız arkadaşlar. Evet. <clears throat> Evet. Ee, şeye bakalım. Davasıyla gerçekleşir. Tazminat ayrıca sözleşmeye aykırı olarak da ortaya çıkar. Ha, tazminat yaptırım türünden bahsediyor arkadaşlar. Ee, çıkabilir. Sözleşme hükümsüzlük sözleşmesi, sözleşmede belirtilen taahhüt zamanında yerine getirilmemesinden dolayı zarar görürse bu zarar tazminat davası ile karşılanır. Maddi tazminat her halükarda maddi değer olması gerekirken manevi tazminat para, yalanlama, tekzip ve özür e, dileme şeklinde karşımıza çıkmaktadır deniyor. Zarar gördüğün her yerde tazminat, tazminatı gördüğün her yerde zarar vardır şeklinde değerlendirmiş oluyoruz. Yani neyle karşılaşacağız? Bununla karşılaşmış olacağız arkadaşlar. Evet, burada slaytlarımız karışmış. Normalde bunun devamında ceza ve cebri icrayı bahsetmesi gerekiyordu. Sanırım herhalde bir sonraki slaytta göreceğiz. Evet, bir diğer yaptırım türü hükümsüzlük. Bir hukuki işlemin kanunun öngördüğü şekilde yapılmaması veya kanuna aykırı olarak yapılması halinde hukuki sonuç doğurmaması şeklindeki yaptırıma hükümsüzlük diyoruz. Hükümsüzlük üç şekilde karşımıza çıkar. Yokluk, butlan ve tek taraflı bağlamazlık. İlk önce yokluğa bir bakalım arkadaşlar. Evet, yoklukta resmi makam var. Kanunun aradığı şekil şartlarının hiç olmaması nedeniyle o işlemin kanunen yok hükmünde olmasıdır. Örneğin, resmi evlendirme memuru önünde yapılmayan evlilik yokluk yaptırımına tabidir. Yani bakın, kanunun aradığı şekil şartlarının hiç olmaması. Ne vardır mesela e, evlilikte? E, evlendirme dairesinde resmi e, memur karşısında, e, şahitlerin huzurunda e, ve e, kadın ve erkeğin hür iradesiyle e, iradesini ifade edebilmesiyle gerçekleşen bir işlemdir e, evlenme şartı arkadaşlar. Ama burada ne var? Kanun aradığı şekilden hiç olmaması olarak nitelendirdiğimiz devlet memurunun önünde yapılmayan bir evlilik e, yokluk hükmündedir. Yani sen neye göre evlendin? Yok. Yani e, mesela kanun aradığı e, karı koca şartı var. Yani bir kadınla bir erkeğin kanunumuzda e, bir e, e, eş e, cinsten kişinin e, evliliği yasaktır mesela. E, bu yokluk ifade eder arkadaşlar. Yani bir kadın bir erkeğin olması gerekiyor. Ve bir irade beyanlarının olarak e, evlenmeleri e, gerekiyor şahitler huzurunda. Şimdi bu kanun aradığı şekil şartın hiç olmaması yokluk hükmüne girer arkadaşlar. Evet, butlana bakıyoruz hükümsüzlükte. Kanun öngördüğü şekil şartları var ama işlemin hukuken sonuç doğurmasını sağlayacak şartlardan biri mevcut değildir deniyor.
E, şekil olarak var. Evet, devlet memuru var. E, kadın ve erkek var. E, şahitler var e, ve irade beyanı yapılıyor. Ama e, hukuki sonuç doğurmasını sağlayacak şartlardan biri mevcut değil arkadaşlar. Şimdi burada birincisi mutlak butlan, diğeri de nispi butlan. Mutlak butlana bir bakalım. Mutlak butlanda tabi kişiler hukuk aleminde ölü doğmuş kabul edilir ve her zaman geçersizliği ileri sürülebilir. Mutlak butlanı ortaya çıkaran durumlar şunlardır. Yani mutlak butlan olabilmesi için aranan şartlar nelerdir diye baktığımızda arkadaşlar şunları görmüş oluyoruz biz. Evet. <clears throat> Bir işlemin hukukun emredici hükümlerine aykırıysa, bir işlem hukukun emredici hükümlerine aykırıysa, kanun ahlak ve adaba aykırıysa, hukuki işlem yapma ehliyeti olmayan kişilerce yapılmışsa, bir işlemde şekil noksanlığı var yoksa ya da yoksa konusu imkansız butlanlığa girer şeklinde değerlendiriyoruz. Mesela örnek, ayırt etme gücü olmayan akıl hastası bir kimsenin yapmış olduğu evlilik. Bakın arkadaşlar, yani e, <clears throat> on dört yaşında bir kız çocuğu. Evet, bir kız bir erkek olacak. Evet, kız var ama on dört yaşında. E bu kız hiçbir şekilde evlenemez. on beş yaşında zorunlu şekillerde evlendirilebilir. on altı yaşında e, kazayı rüşt, e, işte ailesinin izniyle evlendirilebilir şeklinde şartlarımız var. Ama on dört yaşında hiçbir şekilde evlendiremezsin bu kızı. Bu nedir? Mutlak butlandır arkadaşlar demiş oluyoruz. Ayırt etme gücü olmayan akıl hastası bir durumunda evlenemez arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirimiz bu mutlak butlana girmiş oluyor arkadaşlar. Evet.